Merhabalar, Pava Education kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün İtalya'nın en köklü üniversitelerinden biri olan Pisa Üniversitesi ve Pisa Üniversitesi'nin bulunduğu Pisa şehri hakkında konuşacağız. Pisa Üniversitesi 1343 yılında kurulmuştur ve Pisa şehri İtalya'nın Toskana bölgesinde yer almaktadır. Pisa şehrinin ismini taşıyan Pisa Kulesi dünyanın en tanınmış ve ikonik mimarilerinden biridir. Öğrencilerin seyahat etmesini ve bölgenin çeşitli yerlerini keşfetmesini sağlayan toplu taşıma araçları şehrin birçok bölgesinde bulunur. Pisa şehri diğer büyük İtalyan şehirleriyle karşılaştırıldığında yaşamsal faaliyetler açısından ortalama değerdedir. Şehirde yaşam maliyetleri konaklama dahil 700 bin euro civarındadır. Pisa Kulesi ve İtalya'nın birçok müzesine yakınlığıyla bilinen Pisa Üniversitesi öğrenciler için aktif sosyal imkanları bulunan bir kurumdur. Üniversitenin ana kampüsü Arno Nehri'nin yakınında büyük ve modern bir kampüstür. Kurulduğu tarihten bu yana birçok Nobel ödülü kazanmış ve birçok bilim adamına ev sahipliği yapmıştır. Üniversitedeki Leonardo da Vinci programıyla uluslararası araştırmalar ve çalışma deneyimi kazanırlar. Pisa Üniversitesi astrofizik, tıp ve daha birçok alanda eğitim vermektedir. Bilgisayar bilimleri alanında İtalya'da eğitim veren ilk üniversitedir. Çok sayıda uluslararası öğrenciye ev sahipliği yapan kurum, Avrupa'nın önde gelen eğitimcilerine de ev sahipliği yapar. Tarihin en ünlü matematikçilerinden biri olan Galileo, Pisa'da doğup büyümüştür. Aynı zamanda Pisa Üniversitesi'nde eğitim almış ve ders vermeye devam etmiştir. Bilgisayar bilimlerinde oldukça önde gelen üniversite, aynı zamanda 17 farklı kütüphanesiyle oldukça iyi bir bilgi kaynağı sağlamaktadır. En eski ve en köklü üniversitelerden biri olan okul, Times Higher Education programına göre dünyada ilk 500'dedir. Pisa Üniversitesi, diğer üniversitelerde rastlanmayan bir programı da öğrencilerine sunmaktadır. IPH programı bazında 5 farklı bölüm seçeneği vardır ve uluslararası öğrenciler ilk yıllarında yoğun bir İtalyanca eğitim alırlar. Bu süreçte İtalyanca iyi bir seviyeye taşıyan öğrenciler kalan 2 yıllarını İtalyanca eğitimine devam edebilirler. Bu bölümler daha çok sözel ağırlıklıdır ve sanat edebiyat dalları ile ilişkilidir. İtalya'da eğitim hakkında daha fazla bilgi edinmek için abone olmayı unutmayın.